Kısmet Mahallesi'nde oturuyorum. Kısmet Mahallesi sakinleri olarak gerçekten çok mağduruz. Bu yolların bu şekilde çamurlu bir şekilde, yazın toz şeklinde, kışın da böyle çamurlu bir şekilde olması bizi bayağı mağdur ediyor. Çocuklarımız okula gidip gelemez oldu. Gidip geldiklerinde dahi her geldiğinde elbiselerini değiştirmek zorunda kalıyoruz. Bu elektrik olsun, doğalgaz olsun, yer altına girdikten sonra kimse artık bunu düzeltelim, temiz olsun gibi bir anlayışa girmedi. Biz kendimiz dahil bu yolda gidip gelmekte gerçekten zorlanıyoruz. Hani Sayın Valimizden çağrımız, hani Sayın Valimiz bir çağrısı vardı. Biz halkla iç içeyiz diyordu. Bizim çağrımız bize kulak vermesi, gene bu yolun düzeltilmesini istiyoruz. Gerçekten bu 21. yüzyıla yakışacak bir görüntü değil. Yani biz diyorduk ki köy yolları çok kötüdür diyorduk ya, şimdi köy yolları bizimkinden daha temizdir. Gerçekten köy yollarına gittiği zaman hem düzenli hem temizdir. Ama bizim sokaklarımız, Kısmet Mahallesi sokakları olarak bütün sokakları diyorum. Sadece bir sokağa mahsus bir şey değil. Bütün sokaklar 7 aydan beridir bu şekilde. Yazın toz, kışın çamur. Yani biz yetkililerden bu sorunu gidermesini istiyoruz. Sayın Valimiz halkla iç içeyiz diyor. Gerçekten eğer öyleyse Sayın Valimizden beklentimiz bize kulak vermesi, bizimle ilgilenmesi ve bu sorunun giderilmesini istiyoruz. Bu şekilde izah ediyoruz.
Gerçekten bu mahalleden sokak olarak çok şikayetçiyiz yani. Çünkü 10 yıldır ben burada oturuyorum. Evvela doğalgaz yoktu. 10 yıl içerisinde biz dedik ki bir gün yarın gelir, bir iki sene gelmedi. 10 senedir daha yeni geldi. Ta mesela mezralara kadar gitti. Mezra demeyelim de hani ilçelere kadar gitti. Sason'a kadar gitti diyelim doğalgaz, buraya gelmedi. Daha yeni geldi 4 ay önce. Altyapılar yapıldı. 4 aydır bu sokaklarımız böyle. Yani yağmuru geliyor, çamur içinde. Güneşli oluyor, toprak olup evimizin içine kadar geliyor. Halılarımız temiz kalmıyor, çocuklarımız temiz kalmıyor. Balkonlarımız hakeza.
Merdivenlerimiz her hafta yıkandığına rağmen yine pislik içerisinde. Gerçekten yani bu Batman'a yakışacak bir hal değil, bir durum değil. Yani Batman'ın merkezidir burası. Burası bir şehir. Yani bu Batman'a yakışmıyor. Şimdi başka yerleri hani gösteriliyor, orası Batman şöyle, Batman böyle, başka yerlere yatırım yapmasınlar. Biraz da buraya yapsınlar. Buradakiler de insan değil mi? Buradakiler de temiz bir ortam, temiz bir sokak görmek istemez mi? Yani affedersiniz, çok affedersiniz ama hayvan muamelesi yapılıyor sanki. Yani buradakiler de insan. Yani şu çamuru gördüğünüz zaman ahırlardaki pislik insanın aklına geliyor. İnsan adım atacak yer bulamıyor. Yani bu derece yani biz çünkü buraya kadar geldi. Yani bence haber yapmaya da gerek yoktu. Yapmadan önce bunu yapmaları lazımdı. Yani bu sokakları yapmaları gerekiyordu. Muhtar mı yapması gerekiyor? Gelip yapsın, uğraşsın. İşi nedir? Muhtar ne için mahallelerde görev alıyor? Ya da belediyelerin işi ne? Gelip yapsınlar görevi, kim ne yapması gerekiyorsa yapsın. Yani insanlar yaşıyor burada, hayvanlar yaşamıyor. İnsanlar sesini çıkarmıyor diye, konuşmuyorlar diye yani buna mı maruz kalmaları lazım?
Yetkililerden çağrınız
Yetkililere çağrımız bir an önce bu sokaklar yapılsın. Bir an önce bir düzenleme yapılsın. Böyle ikide bir böyle yama yapar gibi de olmasın. Yani geliyorlar bir tarafa kum döküyorlar, bir tarafa beton döküyorlar. Ondan sonra bırakıp gidiyorlar. Hayır, biz bunu istemiyoruz. Baştan sona kadar bütün parke taşları kaldırılsın. Baştan sona kadar güzel bir şekilde parke taşı konulsun. Biraz biz de bunun tadına varalım yani. Öbür taraflara gidiyorsunuz. Yani her taraf düzenli, temiz, ışıklandırma. Bizimkiler pislikten geçilmiyor. İnsanlar bunu hak etmiyor. Yani insanlarımız bunu hak etmiyor. Bir an önce bunu yapmaları gerekiyor ve hiç beklemeden. Onlar yüzünden evlerimizi sattık bu sokaklarda. Süper evlerimiz, 5 odalı geniş dairelerimizi mahalleden dolayı satıp gidiyoruz. Yani niye bunları yapıyorsunuz insanlara? Yani her taraf eğer gerçekten yani eğer işinizi yapmak istiyorsanız sadece bakımlı zengin yerlere değil, zengin yerlere değil, mahallelere de yatırım yapın. Buraları da düzenleyin. İnsanlar biraz yani biraz sokağını sevsin, dışarıya çıkmayı sevsin. İnanın bana ben içeriden çıkmak istemiyorum. İşim çıkıyor, sokağa çıkmak istemiyorum. Çünkü üstümüz batıyor. Adım atacak yer bulamıyoruz.
Bu bulunduğumuz bölge Kısmet Mahallesi ile 19 Mayıs'ın birleştiği yerdir. Bu yeraltı elektrik döşemesi yapıldıktan sonra aradan 2 yıl geçti. Hala yetkili arkadaşlar diyor yapacağız, yapacağız, bir türlü yapılmadı. Muhtar arkadaşın deyişine göre bir ara ihale de yapılmış. İhale iptal olmuş. Ya biz de yetkililerden diyoruz ki bir an önce bu yollarımızı yapsınlar. Gerçekten mağduruz.